Efendim, ritüel olarak sordum. Bir de bunu mana olarak Mevlevilik yolunda mana olarak nasıl bir insan ilerleyebilir ve mana olarak nasıl kendini geliştirebilir?
Yani burada az önce sorduğunuz ritüelin haricinde e, manevi olarak ilerlemek istesem bir icazeye ihtiyacım var mı? Bir şeyh efendi, e, tabii ki o, o ayrı bir şey.
Eyvallah.
Manevi terbiye için bir mürebbinin gerekliliğini az önce Kanadalı kardeşimin üzerinde size örnek verdim. Ve bağlı olacağınız mürşidin illaki destarlı, sikkeli bir Mevlevi şeyhi olmasına ihtiyaç yoktur. Dergahların birçoğunda Afganistan'ından tutun, Osmanlı coğrafyasının eriştiği en uç, fakirin bildiği e, Poçitel, Bosna Hersek'ten sonraki fakirin bildiği o. Oraya varana kadar bütün dergahlarda Mesnevi okutulmuştur, Mevlevi ruhu yaşatılmıştır. Bir kamil mürşid aramakla mükellefiz. Mevlevi şeyhi değil. Bakın burada çok büyük bir yanılgı içerisindeyiz biz. Amiyane bir tabirle arz edeyim. Askerlik yapmak istiyorum. Ben asker olmak istiyorum. Vatani görevimi yapıp kurtulmak istiyorum diyorsunuz. Ben karacı olacağım, ben denizci olacağım diye bir seçim yapma hakkınız yok. Böyle bir şey sizin, sizin inisiyatifinizde değil. Siz gider askerlik şubesine müracaat edersiniz. Onlar sizi yönlendirecekleri yere yönlendirirler. Bir bakmışsınız ki karma bir yerde yapmışsınız. Bu Abdi Aciz Genelkurmay Başkanlığı Müşterek Muhabere Merkezi'nde askerlik yaptım. Fakir karacı muhabere çavuşuydum. Başımdaki birim komutanı Yüksel Erdoğrul diye, yaşıyorsa Allah selamet versin, öldüyse rahmet eylesin. Havacı bir kademeli kıdemli başçavuştu. Yardımcısı bir denizciydi. Yani siz asker olmaya talip olun ve gerçek bir komutanın terbiyesine girmeye niyet edin. Rabbinizden bunu isteyin. Adının karacı, havacı olması nasıl ki mühim değil, adının Kadiri, Mevlevi, Şazeli, Çeşdi, Rifai olmasında hiçbir kıymet yoktur. Yolda mühim olan mürşidin kemalidir. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Elbette orada bir mürebbi mürşide ihtiyaç vardır. Sikke sarıyor, destarlı sikke sarıyor, destar, destarlı sikke giyiyor veya hırka, tennure giyiyor. Bu onu şeyh etmez. Şeyh ilimledir, amelledir, manayladır, takvayladır. Bu esasatta elbette ki bir mürşidin icazeti lazım. Katiyetle. Kamil bir zatın falan kes, falan kişi bu işin erbabıdır, mürebbisidir diye ona yazılı veya halk huzurunda kavli icaze vermesi lazım. Yeterli olduğunu bilmiyorum.
Eyvallah.